Herkese merhaba, nasılsınız? Yaz aylarına girdik artık, havalar muhteşem. Dışarıya çıkamıyoruz ama olsun. Birazcık böyle havaların güzelleşmesiyle en azından modumuzu yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Bugün çok güzel böyle çilekli ve muzlu bir kek yapacağım. Gerçekten beğeneceğinize emin olduğum bir kek tarifi. Hem hafif böyle şekerini birazcık az koyuyorum. Böyle bu yaz aylarına girdiğimiz güzel günlerde tam böyle yanına kahvenizi, çayınızı alıp ya da limonatanızı alıp yiyebileceğiniz bir kek tarifi. Limonata demişken de bu arada yakın bir zamanda çok güzel böyle bir ev yapımı limonata tarifi paylaşmayı düşünüyorum. O zaman hemen kekimizi yapmaya başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Malzemeleri bu şekilde hazırladım. Yumurta ve şekeri çırparak başlayacağım öncelikle. 2 tane yumurtayı karıştırma kabıma alıyorum. Şekeri de karıştırma kabına alıyorum. Normalde bu tarife 160 gram şeker giriyor ama ben 100 gram koydum. Zaten hani çilek ve muz koyacağım için çok böyle yoğun şekerli olmasını istemiyorum. Siz damak zevkinize göre şeker miktarını ayarlayabilirsiniz. Şimdi mikserle bunu yaklaşık bir 10 dakika çırpacağım. Ne kadar çok çırparsanız yumurtanın tadını o kadar az alırsınız kekte ve daha iyi kabarır kekiniz. Evet, bunu rengi iyice böyle beyazlayana kadar çırptım mikserle. Şimdi içerisine 1 çay bardağı zeytinyağı ekleyip 2 dakikada öyle çırpmaya devam edeceğim. Evet, burada 3 adet muzum var. Eğer muzlarınız büyükse bu tarife 2 tane de koyabilirsiniz. Benim muzlarım birazcık küçük olduğu için 3 tane koyuyorum. Bunları bir çatal yardımıyla ezeceğim. Daha sonra içerisine koyup çırpmaya devam edeceğim. Şimdi de unu ekliyorum. 220 gram unum var burada. İçerisine bunun şimdi bir paket kabartma tozu koyacağım. Beraber malzemelerin içine katıp bir spatula yardımıyla karıştıracağım. Evet, bu baton kek kalıbımın içine yağlı kağıt koydum. Şimdi malzemeleri içerisine alıyorum. Böyle kalıba aldım. Şimdi burada 15 adet ortadan ikiye böldüğüm çileğim var. Bunu bu kek hamurunun içine batıracağım çilekleri.
Evet, kekimiz pişmeye hazır. Önceden ısıttığım 180 derece fırına alacağım şimdi bu keki. İlk yarım saat kapağını açmayın çünkü o zaman kabarmasını engellemiş olursunuz. Yaklaşık ben de böyle bir 45 dakika pişireceğim keki. Yarım saat olduktan sonra kapağını açıp böyle bir içine kürdan batırarak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Tam 45 dakika oldu. Güzelce pişti kek. Şimdi fırından çıkarıyorum bunu. Bir servis tabağına alacağım. İsterseniz üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Siz de keki denerseniz eğer şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.